Bile izlemem bugün zaten.
Ha, okey.
Sana 310 bin niye takip etmiyorlar seni oğlum?
Kanka ne bileyim bug'a girdi amına koyayım 310 binde ya.
Böyle bu beni beğenmezler oğlum.
Gerçi yok lan eksideydim full şu an artıyor. Ama abone şey olun, followlayın Instagram'ı.
Var mı 300 kişi? 311 bin olsun.
Avaron'da gacılar etkileyen çalışan Sercan mı?
Abi çok iyi.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Bize bak lan ne yapıyor.
Gerçek hava ses efekti. Bu ne?
Biraz 2021 yılına dönmek ister misin?
Oğlum dışarıda kıyamet kopuyor lan.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Oğlum bu hava şeyi ne?
Ne oldu amına koyayım?
Rengi niye böyle bunun bugün?
Ne araba renginde?
Baksanıza bir. Normal mi bu?
Anlık hava atasın mı geldi manzarayla?
Yok vallahi billahi hava garip duruyor bende.
Normal oğlum.
Lan değil amına koyayım, görmüyor musun? Kapkaranlık.
Sis. Oğlum sis var işte. Kanun adı sis.
Oğlum bu hava ayrı alamet değil beyler, ben size söyleyeyim ha.
Yağmur havası var kanka işte.
Selamünaleyküm.
Hayır.
Ve de ya.
Ben söyleyeyim. Lan mı pis acaba?
Dikkat edin.
Kime?
He?
Volkan Konağa.
Volkan Konak'a dikkat edin evet.
Havamı attığıma göre. Ya bu ne? Ali ne ya? Kamerada Ali oldum amına koyayım dur.
Kalite, kalite.
Heh. Tamam. Vallahi hava birazcık sıkıntı ha. Neyse. Devam edelim. Oğlum bu bir de 2021 değil lan bu. Bu 2019'da bu dostum.
Harbi amına
Hatta bakalım bir. Kendine müzisyen Eray salon yayını desek mesela ama çıkmaz ki öyle ya.
Yenileri çıkar ya.
Yenileri çıkar burada. Kendine müzisyen götten alıyor diye yazsak. Kendine müzisyen Eray doğum günü yazsak. 5 yıl önce. 5 yıl önce kaç yıl oluyordu? 2019. Evet.
Vay be.
Ah lan Eray.
Vay be. Ne? Bu ne bu ne? Bu ne bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Yarak atmış adam. Bu ne?
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Merhamet edin efendim. Dur kamerayı şuraya al. Lan oğlum bu ne, kamerada şey duruyorum yine ya. Allah Allah.
Aşağı eğ biraz.
Yeni üyesi.
Ha. Selamünaleyküm.
Kamerasıyla da hava attı, manzarasıyla da hava attı.
Ya benim ama amına ne yapayım, bir şey göstermeyeyim mi ya? Orospular ya.
Eyvallah.
Bir fantezini anlat orospucu. Sen bana mı sövdün yoksa hani goy goy olsun diye mi?
Bana dememiştir büyük ihtimalle. Bu ne, limon tayfa kangal mı?
Biz millet aç diyoruz. Sizin Diyanet İşleri Başkanınız günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya? Bunun neyinden rahatsız oldunuz ya? Neyinden? Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm ben. Ben günaydın.
Bizim ekipte acaba ne zaman böyle büyük bir kavga çıkacak? Ben bu zamana kadar çıkmamasına da şaşırıyorum mesela.
Nasıl bir şey bekliyorsun mesela?
Ya böyle birbirimize girmemiz lazım, anladın mı? Böyle bir drama çıkması lazım.
İlk kavga edecek ikili kim sence?
Baran ve Hobbitemo bence.
Oy.
Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Baran ve Hobbitemo. Bu benim düşüncem dostum, yanlış anlaşılmasın sonra.
Çıkarsak ya.
Bu ne? Chat ve Eray mı?
Usta selam verdik, alacak yok mu be?
Aleykümselam, anasını siktim, sus bir. Ananın namı ya amına koyayım.
Eray ve Bulamor'un Max. <laughs> 7 yıllık serüven. Bak 10 numara zamanlar, bak yavaştan obezliğe dönüyor. İyi fazla koymamış en azından. 7 yılda artı 40 kilo harbiden. Abicim sen bu fotoğrafı yine nereden buldun? Ben bu fotoğrafı yarım atmıştım amına koyayım. Dur şu aptalı banlayayım da bir. Banlayayım diyorum, engelleyeyim de bir.
Adı Barış.
Bir de benim ismimi koymuş. Amını siktim götü.
Senin izleyiciler bunlar Barış.
Banlıyorum bunu ben.
Eray yayın özeli bak avradını.
Oğlum bak sövme lan pezevenk herif.
Özür dilerim, özür dilerim.
Allah Allah, ne pis ağzınız var sizin ya.
Çok utandım kanka yaparken.
Yaptın mı?
Hmm.
Iiii ananı sikeyim, bu ne? Ben başına cringe oldum.
Kanka ne yapayım, yaptın ya.
Kanka.
Kanka bir şey diyeceğim kanka.
Oğlum ben fotoğraftan cringe oldum.
Kanka açsana.
Dur. Yemeğimi aldım geldim. Yemeğimi aldım geldim dur.
Bak bak. Açmadan cringe oldum ha.
Kanka çok kötü kanka.
Şuna bak.
Ama kanka götünü döndürmemiş ki ya.
Kanka götü gözükmüyor. Hayır akımda yoktu öyle.
Var
Akımda
Ya keşke.
Var.
Abi dur bir dakika. Revize isteyebiliriz buna.
Mami eksiksiz gelmiş Mami.
Revize isteyebiliriz buna.
Vallahi şurasında gelmiş.
Hayır
Ay ananı avradını.
Баксы бани, мешаем ментос.
Revize istiyoruz. Revize.
Hayır revize mi?
Revize abi.
Hayır.
Revize abi.
Hayır, bu akım değil ki bu akım değil.
Revize abi.
Sana. Kanka bir tane örneğini atıyorum sana. Bekle.
Örneğini atma da şimdi.
Vallahi
Suyla kavga etmeyelim.
Orada ben senin o götünün sağa sola göreceğim.
Hayır, şey yok.
Götünü sallama gerekiyor sağa sola.
Kanka bu var, ne yapayım?
Evet abi. Rami sen-
Al, ben sana örneğini atıyorum orada böyle olacak. Ben
Rami sen bir revizelet onu. Sen biliyorsun o işleri.
Tamam.
Attım.
Oğlum götüm gözükmüyor. Bacağımı bile kafama üstüne şey
Olmaz abi, hemen revize. Ben devam ediyorum o sırada.
Oğlum kafanı öne eğiyorsun. Ben yaptım.
Kabul
Binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sırası.
Bu neydi ya?
Bu neydi amına koyayım ya? AliExpress var burada. Bu neydi ya? <laughs> Fotoğraflara baksana. Ulan var ya. Bu ne abi?
Ulan bu masum var ya, amına koyacağım orospu çocuğu mouse'u anasını.
Beni hiç okuma tamam. Ya İbo Reis amına koydum. Yayın kaç bin izleniyor? Ben senin mesajını nasıl niye trip atıyorsun bana? Chat'e baktığım zaman gördüm mesajı okuyorum ya. Ben ne yapıyorum? Chat'ten birini mi seçiyorum amına koyayım? Bak şu an gördüm. Bir de trip atıyor bana ya. Allah Allah. He seçerek okuyorum bu kadar insan arasında bir de. Ulan azara girmeyeli ne kadar oldu ya. Vallahi billahi. Vallahi bayağı oldu ha. Bayağı oldu ha. Manchester City'yi tebrik ediyor. Ney? Bu ne kanka? Başardın. Oğlum siz manyak mı? Eray'ın ehliyeti ne ya?
Profildeki profil.
Aga ben sizi artık yakalayamıyorum ya vallahi billahi. Beta chat vs Sigma chat mi? Bu ne, chatle mi kapışıyorum ben? Peçeteyi avucuna tutuyorsun, parmaklarında değil.
Avucunu mu? Ananı sikeyim, daha kötü o ya.
O daha Avucunu götüne sokmuyorsun geri zekalı.
Amına koyayım. Furkan'ım eyvallah, çok teşekkür ederim de.
Kanka bunu bir şuraya yazın, kızlar sıçıyor mu?
Dur lan deniyorum amına koyayım.
Hayır. Bu arada arkadaşlar olayı anlatalım bilmeyenler için. Hani bu kadınlar tırnak yaptırıyor ya. Bu tırnak yaptırdığı zaman nasıl götünüzü siliyorsunuz diye sorduk. Onlar da dedi ki, yani onlar genel olarak kastetmeyeyim de 2-3 kişi falan dedi. Ellerini avuçlarına koyup siliyorlarmış.
Böyle aynen parmaklarını geri doğru eğiyorlarmış. O avuç içi kısmıyla doğru.
Evet. Öyle dendi bize. Sonra başka bir kız geldi, sıçmıyoruz dedi. Şimdi hangisi doğru ben onu anlayamadım hocam.
B.
Sıç, sıç.
Abi
Sıçmıyoruz doğru karar. Ben de sıçmaya gidiyorum.
Barış YTB'ye atılsın. Uygulamalı.
Ne abi, sıçarken video mu çeksinler kanka?
Evet evet.
Hayır. Barış ve Ayberk mi? Ne bu? <laughs> Harbiden böyle amına koyayım.
Çok yerinde video.
Arabada Bluetooth'um yok ama kızlar.
Bu ne abi?
Başladık yine ya. Başladık yine ya. Eray yayında Jaren'e benzeyen birisini mi görüyor mu?
Döner yedik.
E tamam bir daha yap. Oğlum bu yemin ederim Jaren bu arada. Zayıf Jaren bu ya. Aa Jaren.
Jaren geçti.
Ahmet abi zayıflamış amına koyayım. Tuğkan abi benziyor diyorlar. Hayır. Tuğkan abiye benzemiyor oradakiler. Oradaki pardon. Kulaklığın şarjını değiştiriyorum. Ayberk yayın hemen sen 10 saniye boyunca insanları tut burada. Ne olur. Tamam.
Konuşmuyor ya.
Alo.
Alo.
Yani iyi tuttu.
Alo.
İyi tuttu. Alo. Ayberk bayağı iyi tuttu kanka. Millet bayağı yani.
Ayberk iyi tuttun Kanka.
Yarıldı millet.
Helal olsun, bu haftaki puanına artı 5 eklenecek.
Vallahi billahi kanka. Tamamdır. Daha ne varmış? Son dakika Beylikdüzü'nde su seviyesinin artış meydana geldi. Evet bu haberleri aldım ya. Barış bu fotoğrafın ben orijinalini unuttum biliyor musun?
Kanka ben de unuttum. Kötü yanı o. Ben kendimi gelinlikle zannediyorum orada.
<laughs> Oğlum şu fotoğrafın orijinalini bir atsanız amına koyayım. Hobbit'in de bir ara unutmuştum bak. İlk gördüğü kız da utanıyor. Ne bu?
Aynen seri geçmen lazım artık. <clears throat> Bak durunca yavaşlıyoruz Rami.
Durdur yok, durdur yok. Artık sonraki var. Sonrakine geçiyorsun.
Rami mi bu?
Güven vermedi.
Ay çok iğrenç.
Ay gitme.
<laughs> Tipe bak amına koyayım bak bak. Tribe girmiş bak.
Ay Geçme.
Mimiklere bak.
Geçme sakın. Geçmiyorsun
Kanka elim
Fatih Terim mimik yaptı orospu çocuğu ya.
Ay çok
Oğlum Rami sen niye utanıyorsun bu kadar ya kanka?
Abi kızı geç.
Oğlum,
Sen şey biliyor musun?
Neyi?
Ben yayının ilk başlangıcına ya Barış'la beraberdik. Barış kapatıyordu. Barış'ın yayında <clears throat> bizim Baran ChatGPT'nin AI'ı var ya.
Evet.
Baran beni onunla konuşuyordu. Utandım. Sonra Barış yayını kapattı.
Niye?
Bana geçti. 35 dakika 40 dakika boyunca Baran beni ChatGPT'nin AI ile konuşuyordu. Kadın AI ile. O kadar utandım ki kıpkırmızı oldum. Artık saldırdım, anladın mı?
Oğlum
35-40 dakika konuşturdu diye bir şey yok. 35-40 dakika ChatGPT konuştu. Sen 3 kelime kullandın.
işte.
Tamam da niye utanıyorsun amına koyayım kanka?
Oğlum ChatGPT 15 dakika boyunca şey diyor. İşte kadınlardan utanmamalısın şöyle böyle. Evet şimdi bana söyle nasılsın? Bana günün nasıl geçti bunu anlatıyor. Rami şey diyor iyi.
Bir dakika ben ChatGPT ile konuşabiliyor muyum?
Hı hı.
Bilgisayardan konuşabiliyor muyum?
Hı hı.
Oğlum o ağzının yayını şimdi sikerim senin ha. <laughs>
Yemek yiyorum kanka bir dur ya.
Yumruğu atacağım ağzına şimdi hı diyor ya bir de.
Yemek yiyorum, yemek.
Kanka AI'de kız sesi yapan bir arkadaşım var. Çağırayım mı? Rahmi ile konuşsun 2 dakika.
Kanka beni bırak.
Yok abi Rami baksana Fatih Terim mimiye girmiş orada ya.
Oğlum elim ayağıma dolaşıyor. İlk defa denedim.
Tamam ben nasıl konuşacağım şimdi bununla?
Oğlum bir şey diyeceğim. Eray.
He.
Bu ben yine aynı yerden sipariş verdim bu arada.
Tamam. Dilek Hanım'dan mı?
Derecede evet, 15 dakikada geldi sipariş.
Bir dakika. 20 dolar mı vermem lazım buna?
Arkadaşıma selam söyler misin?
Tabii, arkadaşınıza selam söylerim. Ne söylememi istersiniz?
Selam.
Selam.
Eray seni çok seviyorum.